Kış mevsiminin tam da ortasındayız ve şu sıralar buz gibi bir hava olması gerekiyor normalde ama yazdan kalma günler yaşıyoruz hala. İşte bunu fırsat bilen turistler kısıtlamadan muaf oldukları için soluğu sahillerde aldı. Muaf olmayanlarsa alışverişi bahane edip dışarı çıktı. Güneşli günler güzel elbette ama aması var.
Merhabalar, böyle kısa kollu güzel bir yürüyüş yapıyorsunuz.
Hava güzel, ben de faydalanmaya çıktım.
Bir de şöyle bir de böyle her tarafı güzel İstanbul'un. Hava nasıl İstanbul?
Harika, gerçekten çok güzel bir hava.
Kışın ortasında yaz geldi, güneşi görenler kendilerini dışarı attı.
Hava feci sıcak.
Hava çok güzel, yaz gibi.
Kışta yazı yaşıyoruz.
Yani umutla bekliyorduk kar yağışını, şimdi tişörtle gördüğünüz gibi tişörtle dolaşıyoruz.
Nereye gidiyoruz efendim?
Şurada dedemiz oturuyor, onun yanına geldik, yemek getirdik.
Güneşi görünce evde durmakta biraz sıkıcı oluyor. İşte çayını alanlar da böyle dışarıda çay içiyorlar. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Nasıl geçiyor zaman?
Ha işte böyle iyi geçiyor.
Yazdan kalma bir gün yaşıyoruz. Güneş gözlüğünüzü de almışsınız. Hırkayı yanımıza aldık ama hepsi çıkmış.
Evet aynen. Çok güzel oldu.
Kimi marketin yolunu tuttu, kimi ise sahilin keyfini çıkardı.
Oturalım, keyif yapalım dedik. Ah mis oldu.
Hem havalanıyorum hem de alışverişe çıktım.
Torbanız da elinizde. Neler almaya gideceksiniz?
Boğaça.
Poğaça.
Evet, Arnavutköy'den boğaça almaya gideceğim.
Kolonya aldım, bez aldım.
Kova aldım.
Boş kova.
Aynen.
Ne yapacaksınız kovayla?
Ya içine bir şeyler falan koyacağız.
Ne koyacaksınız?
Turşu falan.
Harika bir gün. Bir taraftan endişeliyiz. Yağmur yağmıyor, kar düşmüyor.
Kuraklıktan çok korkuyoruz. İşte su barajlarımızda su kaybımız var.
Aslında korkular hiç de yersiz değil. Çünkü Terkos Gölü'nde su 100 metre çekildi, tekneler karaya oturdu. İstanbul'un en büyük su kaynağı olan Ömerli Barajı'nda da su seviyesi %17'ye kadar düştü. Balıklar karaya vurdu.
Bu 9. kovam arkadaşlar, bakın komple balık.
Havalar güzel ama bu mevsimin tabii ki böyle gitmesi çok da normal bir şey değil.
Ocak ayındayız. Yağış bekliyoruz. Hatta kar yağmasını istiyoruz ama İstanbullular için bu hafta sonu da güneşli geçecek. En yüksek sıcaklık 18 derece olacak.